Selamlar. Hayatımızın en önemli zamanlarından birisi olan ve çoğu insanın keşke şu yaşımda şunları yapsaydım dediği bir dönemdeyiz. Bu geçici dünyanın gençlik evresindeyiz. Ama kimse gençliğine, mülküne, makamına, menfaatlerine güvenmesin. Bu dünyanın geçici olduğunu, neyin ne olacağını bilemediğini unutma. İnsanlar aşırı böbürleniyor ve ne yazık ki şeytanın adımlarını takip ederek iftirada, yalanda yarışıyor.
Çarşı.
Münafıklık yolunda elinden geleni yapıyor ne yazık ki. Böyle kafirler de var. Biz bunları da düzelteceğiz, sıkıntı yok. Biz hak kelama göre yaşayalım ve batılda yarışanlar. Biz bunlarla muhatap dahi olmamamız lazım. Selam deyip geçeceksin. Cahil insanla muhatap olmayacaksın. Hayatın değerini anlayacağız bu şekilde. Görüyorsunuz dolunay. Hiç kimseye taviz vermez. Hele de batılda, haramlarda yarışanlara hiç vermez. Bu nedenle iyi düşünmeliyiz hayatımızda. Yani hayatımızı belli bir yerlerde geçirmemek lazım. Her gününü aynı şekilde. Hele de günahlarda geçirmemek lazım. Bakın bu dünya geçici yani. Herkesin belli bir ömrü var ve ne kadar olduğunu bilmiyorsun. Yaşıyorsun. O son an gelmeden önce elinden geleni yap. Ebedi alem düşün. Ben söylüyorum diye değil ya da başkası söylüyor diye değil. Senin şu mükemmel kainatın yaratıcısı Yüce Allah'ı çok sevdiğin için yapman lazım. İlla şunu bunu yap demiyoruz kimseye. İnsanların bazı konularda gerçekten düşünüp anlamaları, hayatın anlamını kavramaları için söylüyoruz. Kavradıklarını ben pek, pek zannetmiyorum çünkü kavramış olsalar devamlı hata yapmazlar. Düşünün, şuradan geçiyorum, bakın çukur. Düştüm. Bile bile gidip o çukura bir daha düşer miyim? Düşüyorsam kendime sormam lazım. Neden yapıyorum ben bu hatayı? Ama insanlar sormuyor.
Şimdi birilerine zoruna gidecek bu dediklerim ama gitsin, önemli değil. Biz öyle birileri sevinsin diye konuşmayız, onu söyleyeyim yani. Adam her türlü vücuduna zarar verecek her türlü işi yapıyor. Her türlü keyfi işin peşinden koşuyor. Sabah erkenden kalkıyor. Günü bitene kadar ne yazık ki devamlı keyfi yaşıyor. Bakıyorsunuz her türlü bağımlılık yapan haram işlerde de uğraşıyorlar ne yazık ki. Yani ben üzülüyorum bu gençlerin gidip o nargile kafelerde veya sigaraların havada uçtuğu yerlerde bulunmasına üzülüyorum. Sadece gençler açısından değil. Yaşı fark etmez. Bakıyorsunuz herkes bu bağımlılık yapan sigara mevzusunda uğraşıyor. Bir marifet sayıyor kendine. İçiyoruz bir kere diyor, bırakamam diyor. İşte nefsine yeniliyorsun sen. Ne yazık ki nefsine yenildiğin sürece de sen Yüce Allah'ın rızasına uygun hareket edemezsin. Devamlı ne yazık ki günahlara saparsın. Yani düşünün, daha nefsini yenememiş bir insan nasıl hidayet yoluna girecek? Nasıl o mükemmel insan tipi, takvalı insan olabilecek? Böyle bir hedefleri var mı acaba? Merak ediyorum. Bu dünyada bakıyorsun, ben şuranın bilmem nere, şu makama geldim. Şuradayım, buradayım falan atıp tutuyorlar. Makam mevkimi önemli değildir. Bu dünyanın geçici bir menfaatidir. Tepeden aşağıya haramda yarışan kim varsa biz onun karşısındayız. Öyle makamına güvenme. Biz bu kendini bilmezleri adam ederiz, onu söyleyeyim yani. Bakıyorsun her türlü iftira, yalan, hırsızlık. Yani haram ne varsa yapıyor. Bazı münafıklar da var. Yüce Allah'ın bizden istediği o ibadetleri yapıyormuş gibi görünmeye çalışıyor. Görünmeye çalışıyor, her türlü haramı işliyor. Bakıyorsunuz. Biz bunları da düzelteceğiz. Ne yazık ki şu an bunlardan sayamayacağın kadar var. Ve belli makamlara gelmişler. Bunların peşinden koşan bir sürü de cahiller. Hırsızlık kim yaparsa yapsın biz onu maruz göremeyiz. Yok şu makamdaymış, bu makamdaymış. Hikaye bunlar. Her türlü haramı yapıyor, masal üstüne masal. Hikaye üstüne hikaye anlatıyor. Bunlar haddini bilsin yani. Öyle makamına mevkine güvenme. Haddini bil, biz düzeltiriz bunları, sıkıntı yok.
Bakıyorsunuz siyasetten tut ekonomiye, ekonomiden tut eğitime. Her türlü alanda, ülkemiz özelinde, dünya genelinde. Dini kullanarak cebini doldurma derdine düşenler var. Bu cahiller. Hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşıyor. O hesap günü gelince göreceğiz bunları. O cehennem azabını görünce keşke diyecekler. Ama bu işin dönüşü yok. Bunu söyleyelim yani. Bile bile haramlarda yarıştın. Gösteriş yaptın. Maun suresinin o söylediği münafık tanımına girdin ne yazık ki. Ve ne yazık ki her türlü haram işi yaptın. Neden? Cebini doldurmak için. Menfaat elde etmek için. Bu hataları yaptın. Bile bile yaptın. Yani biz bunları normal göremeyiz. Bunları söyleyelim yani. Kim olursa olsun fark etmez. Öyle şu makamda, bu mevkide hikaye bunlar. Kimse bize masal anlatmasın. Haddini bilsinler yani. Hangi makamda olursan ol kardeşim. Önce dost doğru olacaksın. Öyle bize gösteriş sebebi işler yapmayacaksın. Bizi de boş ver. Her anını gören Yüce Allah'ı düşünerek yaşaman lazım. Bütün insanlar bu şekilde düşünse bu dünyada bu haram işler kalır mı? Kalmaz. Bakıyorsunuz adam diyor ki bir şey olmaz, ben kimseye bir zararım yok. Sigara da içiyorum. İleriki safhalarda bakıyorsun başka işlere evriliyor bu iş. Bakıyorsun başka bir türlü, yani başka türlü işlerle uğraşıyor. Yine haram konular. Yani biz bunları normal göremeyiz. Normal değil. Yani bu nedenle insanlar düşünmeli. Şu hayatın kıymetini anlamalı. Bakın bu dünyadaki sınavlar için insanlar ne kadar uğraşıyor. Sabahlara kadar çalışıyor. Kopya yollarına başvuruyor, bir sürü yola başvuruyor. Hiç umurunda değil hiçbir şey. Tek derdi ne? Menfaat elde etmek. Tek derdi ne? Kendini öne çıkarabilmek. Ama şunu unutuyor. Bunların geçici olduğunu unutuyor. Şu arabaların hepsi benim olsa ne olur yani? Nedir? Hırsızlık yapıyorlar şu arabayı almak için. İnsanların hakkını yiyorlar. İşverenler veyahut da hangi iş sektörü olursa olsun fark etmez. Kul hakkı yiyen herkese söylüyorum bunu. Kul hakkı yiyor, insanların hakkını yiyor. Kendini marifet yapmış sayıyor. Şu arabayı ya da şu evi almak için. Sabah erken kalkıp gün boyu nereye tatile gitsem, nasıl keyfi yaşasam, nasıl Şuralara buralara hani para harcasam gibi düşünenler var. Ama şunu düşünmüyorlar. İnsanlara hayırda yarışacak işler yapmam gerekiyor. Bunlar niye düşünmüyorsun? Hayırda niye yarışmıyorsun? Bunu bir sor kendine ya. Gerçekten sor. Yani insanlar düşünmeli. Bakın hep söylediğim bir şey var. Yüce Allah'ın takdiridir. Eğer o mükafatı, yaptığın hayrın mükafatını bilmiş olsaydın, belki de bir betimleme yapma açısından söylüyorum. Mülkünün çok büyük bir kısmını götürür insanlara. Gerçekten ihtiyaç sahibi insanlara dağıtırdın. O mükafatın karşılığını bilmiş olsan. Bilmen lazım, bilmiyorsun. Neden? Çünkü hak kelamı okumuyorsun. Peygamber Efendimizin yolundan gitmiyorsun. Yüce Allah'ın bizden istediği işleri yapmıyorsun. Bunları sor. Her şeyi düşünüyorsun. Bu dünyadaki geçici menfaatler için ne kadar uğraşıyorsun? Ama şu hayır yolunda da biraz uğraş. Bize kalacak olan bunlardır, unutma. İnsanlar unutmuş vaziyette yaşıyor. İnşallah düzelirler diyorum. Biz dosdoğru gidelim ve ebedi alem için en büyük hazırlığı yapalım. Biz Yüce Allah'ın rızası için yarışalım. Başka şeyler için değil. İnşallah bu şekilde yaşarız diyorum. Hoşça kalın.